Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle küçük işletmeler için paketleme püf noktalarından bahsedeceğim. Eğer siz de el emeği ya da kişiye özel ürünler tasarlıyorsanız paketleme aslında ürününüz kadar önemli. Çünkü müşteri kutuyu açtığında ilk gördüğü şey pakettir ve bu deneyim ürünün değerini doğrudan etkiler. Öncelikle şunu unutmayın. Paketleme markanızın vitrini gibidir. Sade ama özenli bir ambalaj, yanında küçük bir teşekkür kartı ya da samimi bir not müşterinizin kendini özel hissetmesini sağlar. Kullandığınız renkler, kağıtlar, stickerlar ve kurdeleler bile markanızın imzası haline gelir. Ayrıca paketleme sadece görsellikten ibaret değildir. Ürünü koruyan, sağlam ve güvenli bir şekilde ulaşmasını sağlayan paketleme aynı zamanda güven duygusu da verir. Kısacası küçük işletmeler için paketleme hem markanızı anlatan hem de müşteri memnuniyetini arttıran en güçlü detaylardan biridir. Ürününüze verdiğiniz değeri paketleme ile gösterebilirsiniz. Müşterinizin gözünde unutulmaz bir deneyim yaratabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu tarz içeriklerin devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Küçük işletmeler ve kişiye özel ürünler için paketleme püf noktaları ile ilgili farklı fikirlerim var. Onları da ilerleyen videolarda sizlerle paylaşacağım. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.